Fenerbahçe evinde mağlup oldu. Sarı lacivertliler bu sonuçla bir puanda kaldı ve üçüncü sıraya yerleşti. UEFA Avrupa Ligi D grubu ikinci maçında Fenerbahçe sahasında Olympiakos'u ağırladı. Maça galibiyet parolasıyla çıkan Sarı lacivertliler sahadan üç sıfır gibi bir mağlubiyetle ayrıldı. Fenerbahçe maça hızlı başladı ve ikinci dakikada ilk atağını yakaladı. Topla buluşan Ferdi Kadıoğlu'nun ceza yayı solundan yaptığı vuruşta meşin yuvarlak kalenin sağından dışarıya gitti. Olympiakos skoru değiştiren golü erken buldu. altıncı dakikada topla buluşan Sores'in ceza sahası içine girerek yaptığı vuruşta meşin yuvarlak kaleci Altay Bayındır'ın üzerinden ağlara gitti. İlk devreyi bir sıfır önde kapatan Olympiakos altmış ikinci dakikada skoru iki sıfıra getiren golü kaydetti. Ceza alanında yaşanan pozisyonda dönen topu Masoras tamamladı. Olympiakos maçın skorunu belirleyen golü altmış sekizinci dakikada yine Masoras'la buldu. Kaleci Altay Bayındır'dan seken topu alan Masoras'ın vuruşunda meşin yuvarlak filelere gitti. Maçta başka gol olmayınca Fenerbahçe sahadan mağlup ayrılarak grupta bir puanda kaldı.